Herkese merhaba arkadaşlar. Normalde ben bugün sizler için dizi önerisi videosu çekecektim. Fakat son iki videomdan sonra o kadar çok çizgi roman ve dizi arasındaki farklarla ilgili bir video çeker misin diye istek aldım ki dedim ki hadi bir The Walking Dead videosu daha çekeyim. Hazır finalin etkisini üzerimizden atamamışken. O yüzden biz bu videoda çizgi roman ve dizi arasındaki büyük önemli farkları konuşacağız. Yani çizgi roman ve dizi arasında çok fark var ama en önemli olanları, en çok bizim merak ettiklerimizi sıralayacağım. Ve tam on beş tane buldum. on beş adet çizgi roman ve dizi arasındaki farklar gibi. <laughs> İşte tam on beş tane The Walking Dead çizgi romanları ve dizisi arasında yapılan farklar. Videomuza geçmeden önce sizden ufacık bir ricam olacak. Bu kanal aslında çok fazla konuşacak dizisi, filmi, çizgi romanı, kitabı olmasına rağmen çok az kitlesi olan bir kanal. O yüzden bana vereceğiniz her türlü destek çok önemli. Ve bana verebileceğiniz en büyük destek kanala abone olup bildirimleri açmak. Videomuzu izlemeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda videoya yapacağınız beğeniler ve yorumlar da bir o kadar etkili oluyor. Bunu da hatırlatmak istedim. Şimdi gelelim çizgi roman ve dizi arasındaki farklara. Bomba bir farktan başlamak istiyorum. Rick Grimes'ın kolunun çizgi romanlarda olmaması, kesilmesi. Biliyorsunuz Rick Grimes dizide sapasağlam duruyor. Daha önce herhangi bir uzvunun kesildiğini görmedik. Fakat çizgi romanlarda Rick kolunun kesilmesiyle kolunu kaybediyor. Yani Aaron'ı düşünebilirsiniz. Biraz Aaron gibi. Tabii ki de Aaron'ınkisi dizide kazaraydı. Çizgi romanlarda her ne kadar Rick'in kolu kesik olsa da dizide böyle bir yola hiçbir zaman girmediler. Sadece bir keresinde Negan Rick'in eline kendi baltasını vermiş ve Carl'ın kolunu kesmesini söylemişti. Dizide Negan bundan vazgeçse de sadece bu kadarını yaptılar. Rick'in kolunu kesmediler. Belki bütçe için, belki başrolün e, o karizmasının bozulmalarını istemedikleri için birçok sebebi olabilir ki ben bütçe diye duydum dedikodulardan. Çünkü her seferinde ona o C G I'yi yapmak, Rick'in sahnede ekran süresi çok uzun. Bence bu topa hiç girmemelerinin sebebi bu. Ama dizi ve çizgi romanlar arasındaki büyük farklardan da biri. Hemen Rick'ten devam edelim. Birinci sezon altıncı bölümde ekibimiz Jenner'la tanışıyordu ve Jenner Rick'in kulağına bir şeyler fısıldıyordu. Biz bu kulağına fısıldadığı sırrı ikinci sezonun son bölümünde öğrendik. Meğer Jenner ona demiş ki hepimiz bu virüsü kaptık. Doğal yollardan ölsek bile hepimiz zombi olarak geri geleceğiz başımızdan vurulmadığımız sürece. Dizide bu sırrın açıklamasını biraz uzattılar. Bir sezon, yani bir sene kadar. Ama çizgi romanlarda bu durum böyle değil. Rick bunu öğrenir öğrenmez ekip arkadaşlarıyla paylaşıyor.
Bu da ufak detaylardan, ufak farklardan bir tanesi. İkinci sezona değinmişken, ikinci sezonun biliyorsunuz en temel konularından biri kayıp olan Sophia'yı bulmaktı. Ve ikinci sezonun ortalarına doğru ekibimiz Sophia'nın çoktan öldüğünü ve bir süredir Hershel'ın ahırında kaldığını öğrenmişti. Fakat çizgi romanda bu durum böyle olmuyor. Çünkü Sophia hiçbir zaman zombiye dönüşmüyor. Bir önceki videomda detaylardan bahsederken bunu söylemiştim zaten. Sophia hiçbir zaman zombiye dönüşmüyor. Sophia büyüyor Carl'la birlikte ve Carl'la beraber oluyor. Carl'la evleniyor. Birlikte bir çocukları oluyor. Yani bunu söylemişken aslında Carl'ı da söylemiş oldum. Bir diğer maddemiz de Carl'ın hiçbir zaman ölmemesi, Carl'ın sonunun farklı olması. Carl evet çizgi romanlarda da gözünü kaybediyor. Fakat onun bir mutlu sonu var. Sofia ile beraber çocukları oluyor. Çocuklarına da Andrea'nın ismini, yani üvey annesinin ismini veriyor. Sophia'dan bahsetmişken hemen annesinden bahsedelim. Biliyorsunuz Carol diziye inanılmaz pasif başlayıp daha sonra başrollere kadar çıkabilen bir performans sergiledi. Çizgi romanlarda Carol'ın akıbeti böyle değil. Yani dizide Carol yaşaması gerekenden çok daha fazla uzun yaşadı. Burada biraz dizi ekipleri bunu tersi çevirmişler. Yani Sophia'yı öldürüp Carol'ı yaşatmışlar. Ki bence bu çizgi romanlardan farklı olsa da mantıklı ve güzel bir karardı. Yani Carol'ı öldürüp Sophia'yı yaşatmak bilemiyorum. Belki Sophia'yı başka bir oyuncu oynasaydı, büyüklüğünü görseydik belki fikrim değişirdi ama e, burada bir terslik yapmışlar. Burada Carol yaşıyor, Sophia ölüyor. Carol da öyle bir yaşıyor ki yani gümbür gümbür. E, Carol hakkında da hemen ufak bir görüşümü belirtmek istiyorum ben. Carol benim zaman zaman çok sevdiğim, hadi kızım sen yaparsın dediğim, bazen de of yeter artık bıktım senden dediğim bir karakter. Yani ona karşı o kadar nötrüm ki. Örneğin Terminus'tan bizim ekibi kurtardığı sahnelerde mesela Carol'ı çok seviyordum. Belki de bu bizim ekibin kurtarılmasına sebep olduğu için böyleydi. Ama bazen de mesela çok uzattılar Carol sahnelerini. Carol'a karşı inanılmaz nötrüm. Ee, bunu da belirtmek <laughs> istiyorum. Bir diğer farkımızsa çizgi romanlarda ölümünün daha trajik olduğu, dizide yine trajik olsa da çizgi romanlar kadar büyük trajik bir olay olmadığı bir ölümden bahsetmek istiyorum. O da Rick'imizin merhum karısı Lori. Biliyorsunuz Lori hapishanenin eski mahkumlarından birinin kurduğu tuzak yüzünden Maggie ve Carl'la beraber bir yerde sıkışıp kalmıştı. Doğum esnasında doğum yapamadığı için Maggie'den yardım istemişti. Doğum esnasında ölmüştü. Fakat çizgi romanlarda Lori'nin ölümü daha değişik ve daha trajedik. Aslında şu temel detayı değiştirmemişler. Lori çizgi romanda da hapishanede bir yerde saklanırken ölüyor. Fakat Woodbury hapishaneye saldırı yaptığında o Woodbury kasabasının sakinlerinden biri olan Lily tarafından vuruluyor ve bebeği Judith'le beraber hapishanede bir yere saklanmak zorunda kalıyor. Daha sonra ağır yaralanan Lori Ölmek üzereyken bebeği Judith'in üstüne düşüyor, kendi ölüyor. Bir de Judith boğularak ölmek zorunda kalıyor. Ne kadar trajik değil mi? Yani dizideki de gayet trajik bir sahneydi. Ama bu çok çok daha trajik. Bunu neden değiştirdiler? Bu kadar e, sert bir sahne olduğundan mı? Yoksa Judith'in ömrü uzun olsun diye düşündüklerinden mi bilmiyorum. Bu arada çizgi roman ve dizi arasındaki farklardan birine de Judith'in aslında öldüğü gerçeğini de ekleyebiliriz. Hemen başka bir ölüm sahnesine daha geçelim. O da ilk iki sezonda çok sevdiğimiz Tonton dedemiz Dale'in ölümü. Biliyorsunuz Dale ikinci sezonda Carl'ın sataştığı zombi tarafından acı çektire çektire öldürülmüştü. Hatta zombi onun karnını yarmıştı. Tek başınaydı gece karanlıkta. Bu şekilde ölmüştü. Fakat çizgi romanlarda bu durum böyle değil. Çizgi romanlarda nasıl ölüyor biliyor musunuz? Isırılıyor, ısırıldığını gruptan saklıyor ve daha sonra yamyam ekibi onu buluyor, bir bacağını kesiyor ve onu yiyorlar. Bu dizide kimin ölümüydü? Bob. Aslında dizide Bob için yazdıkları ölüm Dale'in ölümüydü. Bunu birazcık değiştirdiler. Fakat değiştirmeleri de çok böyle büyük bir olay olmadı. Çünkü ikisinin de ölümü etkileyiciydi dizi dünyasında. Yamyamlardan bahsetmişken dizide biliyorsunuz Yamyam ekibini nasıl gösterdiler? Terminus'ta yaşayan bir grup insan ve bunların başında Garrett var, annesi var. Zamanında çok zorluklar çekmişler ve kendilerini bu yola sokmuşlar. Biz neredeyse bir sezon boyunca ekibimizin farklı gruplarla Terminus'a varma yolculuğunu, daha sonra oradan kurtulmasını izlemiştik. Fakat çizgi romanlarda böyle bir şey yok. Çizgi romanlarda da yamyam ekibimiz var ama onların adı Chris ve Avcılar. Yani Chris ve Avcılar ekibi böyle bir binada insanları kendilerine çağırıyor gibi bir mekanizma kurmuyorlar. Daha böyle ufak gruplar veya tek başına dolaşan insanları avlıyorlar. Bunların adı da Chris ve Avcılar. Ama dizide bunu Garrett, annesi Mary ve diğerleri olarak bir de Terminus temasını ekleyerek yaptılar. Bence bu güzeldi. Yani ortalıkta random dolaşan bir grup yamyamın olmasındansa böyle bir tema işlemeleri benim hoşuma gitti. Yani iyi ki de değiştirmişler. The Walking Dead'in en çok akıllarda kalan, en çok sükse yaratan sahnelerinden biri Negan'ın elinde Lucille ile o piti piti yaptığı sahne biliyorsunuz. Bir sezon böyle bitmişti. Ve bunun sonucunda biz Abraham'ın öldürülmesini görmüştük. Fakat dizide böyle ölse de çizgi romanlarda böyle ölmüyor. Negan Glenn'i öldürüyor ceza olarak. Abraham da ölüyor fakat onun ölme sebebi Dwight'ın kafasına bir ok fırlatması. Yani Abraham Dwight yüzünden ölüyor. Bunu da dizide işlediler. Onu Abraham yerine kim yaptılar? Tatlış yeni doktorumuz Denise. Denise biliyorsunuz Dwight tarafından kafasına bir ok isabet ettirilerek ölmüştü. Ne yapmışlar? Abraham'ın ölümünü almışlar, Denise'e uyarlamışlar.
Yani bu Negan'ın bir günde iki kişiyi soğukkanlılıkla katletmesi olayı benim daha çok hoşuma gitti. Ama değiştirmeselerdi de bir şey fark etmezdi. Çünkü her türlü Glenn'in ölümü yeterince trajikti. Hemen Dwight'le ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz Dwight önce Negan'dan kaçtı. Daha sonra Negan onu yeniden yakaladığında Negan'ların tarafına geldi. Ve başta Daryl olmak üzere birçok insanın canını yaktı. Daha sonra ne yaptı? Köstebeklik yaptı. Ben Negan'ın ölmesini istiyorum. Bunun için size bilgi vesaire ne gerekiyorsa yapacağım dedi. Dwight çizgi romanda da böyle. Daha sonra Negan'a ihanet edenler arasında. Fakat dizide böyle Daryl onu sen git bir daha senin yüzünü görürsem e, kesinlikle seni öldürürüm diye ayrılmıyor. Dwight çizgi romanlarda topluluklarda yaşamaya devam ediyor. Onların bir üyesi oluyor. Her ne kadar insanlar ona Rick başta olmak üzere önce böyle soğuk davransa da çok güvenmese de artık o da toplulukların bir parçası oluyor. Ve Negan'ın çürümesini kutlar gibi takılıyor yani. Dwight diziden ayrılmıyor. Dizide ne yaptılar? Negan'ın yenilmesinin ardından Dwight'ı gönderdiler. O da Fear the Walking Dead'e gitti. Şimdi size çizgi romanlarda çok iyi işlenmiş, benim dizide en çok beklentimin olduğu fakat dizide harcadıkları bir karakterden bahsedeceğim. O da Hilltop sakini olan Jesus. Jesus diziye çok güçlü bir şekilde geldi. Hatırlarsanız Rick ve Daryl erzak avındayken Jesus'la yolları kesişmişti ve bir bölüm boyunca onların birbirleriyle olan mücadelesini izlemiştik. Ve Jesus hemen işte esaretten kurtuluyor, Rick'in odasında başucuna kadar gelebiliyordu. Böyle çok güçlü bir tanıtım yaptılar ve dedim ki evet, çizgi romanlardaki Jesus gibi olacak, çok güzel olacak. Fakat sonra ne yaptılar? Dizide Jesus karakteri yeterince işlenmedi. Ne onun hakkında çok kişisel bilgi alabildik, ne onu ekran süresi olarak çok fazla görebildik. Yani böyle Maggie'nin bir sağ kolu olarak başladı, biraz ilerledi. Daha sonra fısıldayanların ilk kurbanlarından biri oldu. Yani Jesus çok daha iyi işlenebilirdi. Çizgi romanda çok kritik bir karakter Jesus ve çok birçok insanın sevdiği bir karakter. Fakat dizide bence bunu harcadılar. O yüzden çizgi roman ve dizi farklarından bahsetmişken Jesus'ın mahvedilişini de konuşmamız lazım. Hatırlarsanız videonun başında Carl'ın üvey annesi Andrea demiştim. Çünkü Andrea dizide çizgi romanlara nazaran çok daha kısa sürede kalıyor. Biliyorsunuz Andrea üçüncü sezonun sonunda dizide öldürülüyor ve Rick'le arasında hiçbir ilişki olmuyor. Fakat çizgi romanlarda bu durum böyle değil. Çizgi romanlarda Andrea çok uzun bir süre hikayede kalıyor ve Rick'le olan ilişkileri de aslında çizgi romanın temel ilişkilerinden bir tanesi. Fakat sebebini bilmediğimiz bir şekilde bunu yapmamayı tercih etmişler. Dizide ne yaptılar? Dizide Michonne ve Rick ilişkisi yaptılar ki bu da çizgi romanlarda olmayan farklardan bir tanesi.
Normalde Michonne, Ezekiel, Morgan ve Tyreese'le birlikte oluyor çizgi romanlarda. Rick'le hiçbir zaman birlikte olmuyorlar. Burada Morgan ve Ez- Morgan ve Tyreese'le hiçbir şekilde birlikte olmadı. Hatta Tyreese'le yan yana geldiği sahne bile belki hiç yoktur. Keza Ezekiel'la aralarında böyle bir bir öpüşme oldu ufak e, son sezonlara doğru. Ama Morgan'la da aralarında hiçbir şey görmedik. Yan yana böyle karşılıklı konuştukları sahne bile belki ya hiç yoktur ya da bir tane iki tanedir. Bunu dizide yapmadılar. Dizide Rick ve Michonne yaptılar. Ki bence bu güzel kararlardan bir tanesiydi. Yani ben diziye ilk başladığımda Andrea ve Rick arasında bir ilişki olacağını düşünmüştüm. Çünkü hatırlarsanız ikinci bölümde böyle önce emniyet kilidini açman lazım falan gibi böyle bir atışma oldu aralarında, bir muhabbet oldu. Dedim aa bunları yapacaklar herhalde. Ondan sonra yapmadılar. Aralarında hiç romantik bir şey olmadı. Ne oldu? Shane'le yaptılar, Vali'yle yaptılar. Andrea ve Rick yoluna hiç girmediler. Michonne ve Rick yoluna girmelerinden ben memnunum açıkçası. Çünkü Michonne'u da çok seviyorum Rick kadar. Ee, ama bakalım onların sonu ne olacak? Rick ve Michonne dizisini merakla bekliyoruz. Hazır bahsi geçmişken Morgan karakteriyle de ilgili konuşmak istiyorum. Morgan karakterinde Andrea'nın tam tersi aslında çizgi romanlardaki ömrü daha kısa olan bir karakter. Biliyorsunuz Morgan hala Fear the Walking Dead'de oynayan oyunculardan birisi. Yani The Walking Dead evrenini hala terk etmiş değil, hala yaşıyor. Fakat çizgi romanlarda Michonne'la ile olan ilişkilerinin henüz başlarındayken Morgan öldürülüyor ve ölüyor. Morgan bu serinin önemli karakterlerinden biri. Rick'e ilk her şeyi öğreten ve onun hayatını kurtaran olarak. Ee, ve hala yaşıyor olmasının sebebinin de bu olduğunu düşünüyorum. Belki de adam birçok insana kendini izletebiliyordur. Ben e, Morgan fanı olan birisi değilim. Yani aman Morgan olmazsa ben bu diziyi izlemem demem. O yüzden bilmiyorum, bu da kimi ilgilendiriyorsa. Herhalde bunu diyen var ki Morgan'ı hala öldürmediler. Hatta yan dizinin başına getirdiler. Hepiniz farkındasınızdır. Dizinin son birkaç sezonu giderek ivmeyi düşürdü. Fakat bu ivmeyi düşürdüğü sezonlar arasında çok vurucu ve etkileyici bir sahne vardı. O da Alpha'nın diğerlerine uyarı göndermek amacıyla, sınırlarını çizmek amacıyla krallığa sızıp birçok kişiyi idam etmesi, öldürmesiydi. Bu çizgi romanda da olan bir olay. Fakat çizgi romanda Alpha'nın kurban ettikleri karakterlerden iki tanesi çok daha ana karakter. Çizgi romanda Alpha normalde o ekibin arasında Ezekiel ve henüz hamile olan Rosita'yı da ekliyor. Biliyorsunuz Ezekiel finalden sonra bile hala yaşıyor. Hatta Commonwealth'in başında. Fakat Rosita final bölümünde ölmüştü. Yani çocuğunu doğurmuştu, çocuğunu doya doya sevme hakkı olmuştu. Final bölümünde öldü. Ama aslında Alpha'nın kurban ettikleri arasında Rosita da vardı ve henüz hamileydi.
Ne yaptılar dizide bunu? En trajik kim vardı? Tara belki birazcık. Ee, ama genel olarak Henry'nin ölümü dizide daha önemli bir rol oynamıştı. Çünkü Carol'ın intikamı vesaire olay örgüsü bu şekilde gelişmişti. Yani Rosita ve Ezekiel aslında bu şekilde ölüyordu. Bir tanesi finalde öldü, bir tanesi hala yaşıyor. Yani çizgi romanda Robert Kirkman işte hamile kadın veya bebekli kadın kısmında o kadar elini korkak alıştırmamış ama dizide bunun herhalde ayarını tutmuşlar. Çünkü Lori ve Judith'in de beraber ölmesi gerekiyordu. Judith yaşıyor. Coco ve Rosita'nın da aynı beden içerisinde ölmesi gerekiyordu. Coco yaşıyor, Rosita öldü. Ee, ki iyi ki de ölmemiş Rosita, yani son bölüm olarak izlenebilir karakterler arasında zaten parmakla sayabilirdin o karakterleri. Rosita başı tutuyordu. İyi ki de hemen öldürmemişler. Yoksa son sezonlarına kadar iyice dayanılmaz olurdu konu yani. Ve son farkımıza, son maddemize geçiyoruz. Biliyorsunuz dizide önce Rick sonra da Maggie diziden ayrılmıştı. Maggie daha sonra geri döndü. Rick de final bölümünde geri döndü. Fakat çizgi romanda arkadaşlar böyle bir şey hiçbir zaman olmuyor. Maggie ve Rick karakteri hiçbir zaman ekipten ayrılmıyorlar. Bunlardan Rick'i hem spin-off film söylentileri vardı, şimdi diziye dönüştü. Bunu yapabilmek için hem de e, Andrew Lincoln'ün işte istememesi vesaire gibi konulardan dolayı Rick diziden çıkmış oldu ve bayağıdır yoktu finalde on dakikayı saymazsanız. Maggie de gitti, bir buçuk sezon sonra geri geldi. Bu aslında çizgi romanlarda olan bir şey değil. Bu sadece dizinin alameti farikalarından. Evet arkadaşlar, ben en çok önem verdiğim çizgi roman ve dizi arasındaki farkları sizler için sıraladım. Eğer siz de bir çizgi roman okuyucusuysanız benim değinmediğim ama sizin önemli bulduğunuz detaylar ve farklar var mı, bunlardan bahsedebilirsiniz. Videomu nasıl buldunuz veya bu bahsettiğim farklar hakkında ne düşünüyorsunuz? Örneğin işte aa Lori'nin böyle ölmesi daha iyi olmuş, Andrea işte iyi ki ölmüş gibi düşünüyor musunuz? Bu yorumlarınızı ve görüşlerinizi tabii ki de çok merak ediyorum. Size bahsettiğim gibi abonelikleriniz ve bildirimleri açmanız benim için çok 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 önemli. Çünkü çok daha fazla kişiye ulaşmak istiyorum. Bu dizi, film, kitap, çizgi roman sevdamı ve bilgimi çok daha fazla kişilerle paylaşmak istiyorum. Kısacası bir aile olmak istiyorum. O yüzden bana destek olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi bir süre The Walking Dead videosu çeker miyim bilmiyorum. Çok fazla istek olursa çekerim. Ama bundan sonra dizi önerileri veya farklı dizi filmlerin, kitapların, çizgi romanların incelemesi olarak kanalımda videolara tabii ki de devam edeceğim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs>